Selam herkese. Gülbahar Hanım'ın YouTube kanalına, mutfağına hoş geldiniz. Bugün harika bir kahvaltılık yap-, e, hazırlayacağız arkadaşlar. Soframızda e, hep bulunan ve hep severek tükettiğimiz bir malzeme zeytinimizden bir tarif yapacağız, kahvaltı tarifi. Kendi tarifim, yani kendi yaptığım zeytinlerden yapıyorum arkadaşlar. Zeytin ezmesi yaptım. Salamura zeytin. Hani tuza bastığımız zeytinler var ya, işte onlardan ben de yapmıştım bidonda. Ee, şöyle bir bardak kadar, bir bardaktan biraz az zeytin ezmesi var. iki, iki yemek kaşığı domates sosumuz var. Hani yazdan yaptığımız menemenler var ya, ondan. Ee, şöyle bir çay bardağı kadar da ceviz var. İri de doğranmış. Burada küçük bir bardak e, diyebilirim ki Türk kahvesiyle yarım fincan zeytinyağı var arkadaşlar. Baharat olarak zerdeçal, pul biber, kekik kullanıyoruz burada. Ve ve biraz da değirmenden karabiber çekiyoruz arkadaşlar. Çok basit ve çok harika bir lezzet olan kahvaltılık sosumuzu hazırlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle zeytin ezmemizi, zeytinlerimiz, zeytinlerim çok güzeldi, çok yağlıdır. Bakın yağını e, resmen dışarı salmış. Çok güzeldir zeytinler. Siyah zeytindi ama çok kapkara zeytin değildi tabii. Hafif karamelize de vardı içinde. Ben hepsini birden yapmıştım. Ee, şimdi domates sosumuzu alıyoruz arkadaşlar. Baharatlarımızı alıyoruz tabağımıza. Şu şekilde hepsini birden. Yağımızı da ilave ettikten sonra karıştırıyor. Yağın çok geldiğini düşünebilirsiniz arkadaşlar. Ama inanın ki ekmek banmalı tam çok çok güzel oluyor. E, zeytinime yani e, tarifime burada tuz eklemiyorum. Çünkü tuz, zeytinlerim bayağı bir tuzlu arkadaşlar. O nedenle tuz eklemeyi düşünmüyorum. Biraz da karabiber ekliyoruz. Göz kararıyla bir çay kaşığı diyebilirim arkadaşlar.
Ve malzememizi karıştırıyoruz. Bakın yağ emdi. Şimdi de cevizlerimizi ilave ediyoruz. İri doğradığımız cevizlerimizi. Çok basit ama zeytinleri tabii e, ayıklarken tek tek ellerimle ayıkladım arkadaşlar. Ardından e, robottan ezdim onları iyicene. Çok zahmetliydi. Bu kolay tabii ama ezme yaparken, çünkü ben tek tek elle onları şey yaptım. Çekirdeklerinden ayıkladım. İyicene karıştırdıktan sonra tabağımıza alabiliriz artık arkadaşlar. Şimdi ezmemizi tabağımıza alabiliriz arkadaşlar. Ezmemiz hazır. Helva gibi görünüyor değil mi arkadaşlar? Şöyle. İnanın domates sosu ve baharatlar o kadar güzel yakışıyor ki. Ee, ben tarifime limon da ekleyebilirdim. Ee, ama benim zeytinim ekşisi tam yerinde olduğu için arkadaşlar gerek kalmadı. Tam olarak bu şekilde arkadaşlar. <clears throat> Harika bir kahvaltılık oldu. Deneyecek olanlara afiyet olsun şimdiden. Ee, evet arkadaşlar, videomu buraya kadar izlediyseniz beğeni yapmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve paylaşmayı tabii ki de. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Hoşça kalın arkadaşlar.